Arkadaşlar herkese merhaba. E, bugünkü konumuz spinde lider misina veyahut L R F'de lider misina. Lider misina nedir? Lider misina kullanmalı mıyız? Kullanmasak olur mu? İlle lider misina bağlamak zorunda mıyım? Bunu böyle sohbet eder gibi anlatmaya çalışacağım. Ben de biraz da bende yaşanmışlıklar var. Onlardan bahsedeceğim. İlle lider misina kullanmalı mıyım? Vesaire. Yani bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ee, kendimde edindiğim tecrübeleri size burada aktarmaya çalışacağım. Tabii ki konuyu bilenlere bir sözüm yok. Ben konuyu bilenlere bu şekilde yap diye bir durum yok. Böyle bir hadsizlik de yapmıyorum. Bu işi benden çok daha iyi bilen insanlar da olabilir. Veyahut bundan işte şimdi lider misinadan konuşuyoruz. Ama belki on yıl sonra e, artık lider misina konuşulmayacak. Farklı bir yöntem konuşulacak. Bunu da bilmiyoruz. Ama bugünkü şartlarda biz lider misina kullanıyoruz veyahut kullanmıyoruz. Bunun bir emniyeti var. E, bir kere bu. Şimdi lider misina nasıl bir şey? Lider misina e, olta makinamızda, takımımızda kullandığımız ip misinanın önüne uyguladığımız e, florokarbon misina, yani ek yapıyoruz. E, ipin önüne florokarbon misina ekliyoruz. O florokarbon misinayı klipse bağlıyoruz. Bu bir lider misina bu oluyor yani. E, peki nereden devam etsem? Ben şimdi spin'e ilk başladığım zamanlar çok takmazdım. Derdim ki ya lider misinada ne derdim? Alırdım bir e, çok güzel bir misina atıyorum, ne alırdım? Daiwa Tournament Evo alırdım. Takardım ona klipsi, tamam mı? Ondan at çek yapardım. Hiç lider misina hiç aklıma gelmezdi. Ya derdim ya ne güzel kullanıyorum ya, balığı da çekiyorum. Trofe balıklarda tutuyorum. Neymiş lider misina ya, hiç takmazdım yani, bu muhabbeti hiç takmazdım. Ama tabii bu avlandıkça sabah giderdim, gece giderdim. Gece kayalarda yatardık, ateş yakardık filan. Ya bu derece bir maratonda geçerdi avlarım. Ama belli bir dönemler var. Şimdi o dönemler mesela ne gibi? Lider misinayı nerede ihtiyaç duydum? Ya çok güzel balıklar da tuttum ama bir yerde tak diye lider misine ihtiyaç duydum. O geceyi anlatayım size mesela. Abi atıyorum. Arkadaşım benden çok uzakta. Ben kayalardayım. Dalgada gelip çarpıyor böyle, tamam mı? Çarpıyor. Lider misinam da yok. Levrek at, levreğe atıyorum gece vakti. Attım abi, bam, bir balık kaptı.
Abi balıkla savaştık. Güzel de balık, zannediyorum üç kilosu falan var. Tamam, balıkla savaştık. Balığı çektim kıyıya. Şimdi kumsala gidip kumsaldan alacak bir yerim yok. E sağa gidiyorum yok. Sola gidiyorum yok. Dalga geliyor. Dalga engel oluyor. E, kayalar yosunlu. Balığı bir şekilde e, sen söyle sudan koparmam lazım. Çarem yok. Arkadaşım yok. Ne oldu? Güzelim balığı getirdim kayaların dibine. Ne yaptım? Kamıştan kaldırmıyoruz. E neyle kaldıracağız? Büyük balığı kamıştan <laughs> kaldıramazsın. Neyle kaldıracağız? Misinadan tutup kaldırmam lazım. Abi misinayı elime attım. Mis balığı kaldırmaya çalıştım. Balık böyle yarı gövdeye kadar geldi. Pat koptu gitti. Bak şimdi lider misina. Ama orada bir lider misina olsaydı işte ve ben o lider misinadan tutup o balığı kıyıya almıştım. Tamam mı? Bak bunu hemen klipsi taktım. Tekrar avlanmaya başladım. on dakika sonra bam! Yine bir tane. Oldu ya yine lider misina ya. Yine balıkla savaş ettim, ettim, eyledim. Sağıma bakıyorum yok, soluma bakıyorum. Nereden çıkartacağım bunu filan yok. Yine getirdik önümüze. Yine deneyeceğiz dedik. Yine attık elimizi. Bam! Yine koskoca güzelim. Yani ben o, o, o akşam kayalarda iki tane üç kiloluk balıkla şöyle bir fotoğraf çekilebilirdim ama yapamadım. Şimdi işte lider misina bana burada lazım oldu bir kere, tamam mı? Yaşadığım olayı, tecrübeyi size anlatıyorum. Anlatabildim mi? Şimdi bir kere lider misina da neden bağlamamayız? Lider misina bir kere bize bir mukavemet güç veriyor. Ne gibi güç veriyor? Şimdi lider misina bir kere florokarbon misinadan oluyor. Florokarbon misinadan yapmamız lazım. Neden florokarbon misinadan yapmamız lazım? Ve bu florokarbon misinalar yüzde yüz florokarbon olması lazım. Neden florokarbon misinadan yapmamız lazım? Çünkü florokarbon misinalar kayaya sürtünmelerde az deforme oluyor. O kayaya sür, yani mesela atıyorsun, sarıyorsun bir yer, hani e, makete ilk metreler kayaya sürtünür ya, işte o kısım ne oluyor? Florokarbon misina kayaya sürtünüyor ve misina zede almıyor. Anlatabildim mi? Bak, kullanmamız gereken size bir sebep de bu. Neymiş? Kayalara ilk santimler sürtünür ama o kayaya sürtünen kısım florokarbon misina olunca misina az zede alır. Bu sefer e, birçok avını bu sayede kurtarabilirsin.
İşte balık vuruyor, ne yapıyor? Sağa sola kaçıyor. O sırada kayaya sürtünebiliyor ilk santimler. İşte bu sana bir sağlamlık, bu lider sana, misina sana bir sağlamlık, bir mukavemet getiriyor. Arkadaşlar, şimdi bir sebep de bu. Ee, peki lider misinada kalınlık ne olmalı? Bak şimdi konudan konuya ama lider misina, ben örnek veriyorum. Eskiden ne kullanırdım? sıfır on altı ip misina kullanırdım spinde. Önüne hangi kalınlıkta misina? Genelde şey nedir? Bunun cevabı iki kat kalınlığında florokarbon misina koydur. Bunun cevabı ortalaması budur. Ee, şimdi ne yapıyordum? İşte o zamanlar atıyorum sıfır otuz beş kullanırdım. Ne kullanırdım o zamanlar? Daiwa'nın Prorex misinası var. Hala da var. yüzde yüz florokarbon. O zaman onu bağlardım. Ondan sonra Tournament F C çıktı. Yine onu bağlardım. Onun otuz beş otuz altısını bağlardım. Sonra Seguar'ları gördüm. Seguar'lardan bağlamaya başladım. Bu sefer Seguar'ın otuz beş otuz altısını değil de spinde otuz üçünü bağlamaya başladım. Neden? Çünkü Seguar'dan Seguar daha sağlıklı, daha sağlam bir misina. Tamam mı? O yüzden baktım, gördüm daha iyi bir misinayı. Bu sefer misinamı incelttim. Şimdi burada e, kalınlık ne olmalı sorusunun cevabı aslında sizde. Sizin hedef balıklarınıza göre siz bunu tercih edeceksiniz. Mera'nın koşullarına göre bu kalınlığı tercih edeceksin. Veya seçtiğin misinanın kalı, kalitesine göre bu kalınlığı tercih edeceksin. Bir başka konu bu. Ee, ondan sonra şimdi bak lider misina. Sen şimdi e, biz neden lider misina kullanıyoruz? Bir sebep de şu. Sen şimdi ipi gidip klipse takıyorsun ya, direkt ipi klipse takarsan ipin çeker kuvveti çok fazla düşüyor. Ama sen bu ipi lider misinaya bağlayıp lider misinaya da gelip klipse bak bağladığın zaman bu sefer bu zincirin, bu zincir diyelim, bu zincirin mukavemeti daha yüksek oluyor. O yüzden diyoruz ki e, ipini, misinanı direkt klipse bağlama, lider misinaya bağla, lider misinayı klipse bağla. Bu şekilde daha fazla mukavemet ve çeker elde ediyorsun. Lider misina bir de bu sebepten bence kullanmalıyız lider misina. Anlatabildim mi? Lider misinada düğüm ne olmalı? Şimdi birçok arkadaş var, çok güzel düğümler görüyorum filan, işte yurt dışı paylaşımlarında da var. İlle gidip bir F G Knot bağlamanıza gerek yok arkadaşlar. Farklı kolay düğümler de var. İşte bu kısmı da sen yorumlayacaksın. Ben şu düğümü kullandım abi. Çok güzel.
İşte atılması kolay ve işime işime yaradı. Bir sorun yaşamadım. Anlatabildim mi? Burada da burada da yorum kesinlikle düğme atacak veya bu avı yapacak arkadaşa bağlı bir şey. Peki lider misina monofilament, lider misinayı monofilament misinadan kullanabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar, şimdi lider misinada eğer amacımız mukavemetse monofilament misinadan kullanamazsın. Neden? Çünkü lider misina taşlara sürtündüğü için ne yapacak? Florokarbon misina sert olduğu için daha az yıpranacak. Bu savaştan florokarbon misina daha sağlıklı çıkıyor. Ama sen burada monofilamentten lider misina yaparsan kayalara sürtünmede monofilament misina çok daha zarar görecek. O yüzden monofilament misinayı tercih etmiyoruz. O yüzden yüzde yüz florokarbon misinalar kullanıyoruz. Bak. İkinci bir sebep, eğer sen görünmemezlik istiyorsan ve sen atıyorum Karadeniz şartlarında tamam dersin ki abi ben Karadeniz şartlarında avlanıyorum. Görünmemezliği çok takmıyorum, zaten bizim sular pis. O ayrı bir şey. Onu sen yorumla. Ama sen ayrıca bir görünmezlik istiyorsan, takımım da e, görünmemezlik istiyorsan, takımım daha avcı ol- olmasını istiyorsan monomisina gözükür. Florokarbon misina ışık kırılması falan şu bu görünmez. Görünmediği için de takımın daha avcı olur. Şimdi dediğim gibi burada bu şartları siz yorumlayın, tamam mı? Benim anlattığım kalıp, bir kalıp anlattım size ama kullanmam gereken kalınlık, kullanmam gereken düğüm çeşidi, bunları sen yorumlayacaksın. Bir dünya şey var. Ben şu markayı kullan, bunu kullan demiyorum. Tamam mı? Bir dünya ben sana olayı anlatıyorum. Bak şimdi bir de bir şey. Bir av yaşıyorsun ya. Mesela ben şunu çok yaşadım. Lider misina kullanıyorum. Atıyorum. Su pimpis yosun var. Bu sefer yosun geliyor lider misinamın düğümüne takılıyordu. Tamam mı? Bunu ben mesela çok yaşadım. Bu sefer ne yaptım biliyor musun? Lider misinayı koptum. Kopardım. Bu sefer direkt ipe bağladım. Niye? Çünkü yosun geliyor lider misinaya takılıyordu. Tamam mı? O şartta işte bunu da sen yorumla. O şartta lider misina kullanma. Direkt ip misinadan ip misina klipse bağla. At çek. Bu da bir seçenek. Ya bunları ben size anlatıyorum. Bunları sen yorumla. Abi benim lider misinam çok iyi. Yosun bile gelip takılma. Ya, Canım benim, kullanma. <laughs> O zaman kullanma yani. Tamam, o zaman da yosunlu suda lider misina kullanma. Ona bir şey demiyorum. Ee, bir de abi şu soru da var. Bak onda. yüzde yüz florokarbon misinayı nasıl anlarız? Yani abi bende bir misina var. Bu naylon misina mı? Florokarbon misina mı? Bir kere florokarbon misinalar serttirler ve az esnerler. O sertlik sayesinde taşlarda zede almazlar. Bir de az esnerler. Naylon misina daha fazla esner. Peki florokarbon misina ile mono misinayı nasıl anlarız? Bir de böyle her zaman böyle çakmakla yakarız onu. Samet var mı şeyimiz? Bir yakabilir miyiz? Çakmağın var mı? Tamam mı? Naylon misinayı sen yaksana be. Naylon misinayı gel ha burada göster ha burada. Naylon misinayı yaktığın zaman naylon misina ha bile yanar gider. Ama florokarbon misinayı yaktığın zaman bak yanmaz. Kömürleşiyor, görüyor musun? İşte bu florokarbon misina. Ama bu naylon misina olsaydı ha böyle yanar uzar giderdi. Bu ne? Şey mi? Bak naylon misinaya bak. Görüyor musun naylon misinayı? Böyle eriyor, eriyor. Bak yanıp gidiyor. Anladınız mı demek istediğim? Ama florokarbon kararıyor. Bak aa, çok yaşa anca. Neyse sallandı. Samet de elini yaktı. Ee, beğenip takip etmeyi unutmayın. Ben aklıma geldikçe bu tip e, konuları sizlere anlatmaya devam edeceğim. Sadece burada olmayacağız. Tabii ki Allah nasip ederse av sahasında da olacağız. Ben böyle klavye balıkçısı değilim. Eski avlarımdan bir iki fotoğraf eklesek mi kapak fotoğrafına? Oradan da bakabilirsiniz ama olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.